Yani çıldırmamak elde değil. Üst üste video yapıyoruz Allah'a ve peygambere itaat konusunda ama hep aynı tip sorular gelmeye devam ediyor. Allah'a ve peygambere itaat edin ayetleri, evet, Kur'an'da birçok ayette geçen Allah'a ve peygambere itaat ne demek? Maalesef Kur'an'ın genel hatları ile okumayan ve işlerine gelen ayetleri de maalesef cımbızlayarak Kur'an'a davet eden bizlere hemen hemen her videomuza gelen itiraz ya da benzeri itirazlar. Siz peygambere itaat edin denilen ayetleri yalanlıyorsunuz şeklinde. Ve peygamberden ne istiyorsunuz ya da siz peygamber düşmanı mısınız? Hayır, hayır, tekrar söylüyorum ki yahu ne kadar da cahilsiniz. Bir gidin işinize yahu. Vahiyi getiren peygamber vefat etmiş ve bize bıraktığı yegane kaynak olarak Kur'an'ı bıraktığına göre niyeti belli olmayan insanlar tarafından 200 küsür sene sonra yazılmış, hatta incelendiğinde hem ahlak hem Kur'an hükümlerine aykırı birçok tabir geçen hadisleri kabul etmek Allah'a ve peygambere iftira atmaktan başka bir şey değil midir? Şimdi size bir ayet söyleyeceğim ve biraz üzerinde de düşünmenizi rica ediyorum. Nisa suresi 100. ayette Allah yolunda hicret eden yeryüzünde barınacak çok yerde bulur. Genişlikte Allah'a ve Resulüne hicret etmek üzere evinden çıkan, sonra kendisine ölüm gelen kişinin ecri şüphesiz Allah'a düşmüştür. Şimdi bu tabire dikkatinizi çekmek istiyorum. Allah'a ve Resulüne hicret etmek ne demektir? Bir kısım insanlar haşa Allah'a, bir kısım insanlar peygambere mi hicret ediyorlar? Yoksa Allah'a hicret etmek aynı Resul'e itaat ayetinde olduğu gibi aynı şey mi? Biraz aklını kullanan birinin bile anlayacağı sonuç. Geçen hatta bir 7 yaşındaki bir çocuğa aynen bu örneği verdim ve bana cevabı neydi biliyor musunuz? Allah'a uymak zaten peygambere uymaktır dedi. Yani sonuç olarak diyorum ki Rabbimize uymak, bize vahiy etmesi için seçilen elçiye uymaktan başka bir şey değildir. Eğer öyle olmasaydı hükümün Rabbimize ait olduğunu anlatan ayetlere ya da ben bana vahyedilene uyuyorum ayetine ters düşerdi ki, unutmayın ki Kur'an'da asla çelişki yoktur. Kendinize hoşça bakın ve kendinizi kandırmayın.